Ben Mehmet Güder, Mehmet Güder.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü tüm Türkiye'de aynı saatlerde yapılan anma törenleriyle unutulmadı. Küçükçekmece Kaymakamlığı 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı düzenledi.
Gazilerimiz ve kıymetli aileleri,
Küçükçekmece Kaymakamı Mehmet Tunç ise milli birlik ve bütünlük vurgusunda bulundu.
saygıdeğer Küçükçekmeceliler, değerli protokol, devletimize ve milletimize karşı girişilen bu hain darbe girişiminin kahraman şehitlerimiz, gazilerimiz ve aziz milletimiz tarafından bertaraf edilişinin 7. yıl dönümünde yine hep beraber bir ve bütünüz. 15 Temmuz 2016 gecesinin milletimizdeki tezahürü değerli konuşmacıların da ifade ettiği gibi bir ve bütün olma ülküsüdür. Önemli olan millet olarak bir ve bütün olmaktır. 15 Temmuz ülkemiz için sadece bir darbe girişimi değil, aynı zamanda vatanımıza karşı girişilen bir hain operasyondur. Kahraman milletimiz istiklaline ve istikbaline, milli iradesine o gece sahip çıktı. Her onurlu duruşun bir yarattığı acı, keder var. O gecenin sabahında biz 250 vatan evladımızı şehit verdik. 2700'ün üzerinde gazilik mertebesine erişen evladımız oldu. Bizler bugünü, yarını şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Türkiye yüzyılının kahramanları olan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle yad ediyoruz.
Şehitlerin unutulmadığı akşamda Kur'an-ı Kerim tilaveti, 15 Temmuz konulu videolar, ilahiler, dualar ve son olarak selayla sahneden şehitler anıldı.
15 Temmuz şehitleri olmak üzere.
Küçükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Kuzugüden ise 15 Temmuz'da milletin tokat vuruşu darbelerin arkasını kapattığını söyledi.
Bugün 15 Temmuz gecesine baktığımızda darbe girişimi üzerinden geçen yıllarda demokrasinin daha geliştiğini görüyoruz. Bundan sonra darbe yapmak kolay olmayacak diyorum. Çünkü 15 Temmuz darbe girişimlerini tamamen kapatmıştır. Yaşı benle beraber olan insanlar çok iyi bilirler ki 60 darbelerini, 71 muhtıralarını çok acı bir şekilde yaşadık. Bundan sonra tabii ki 15 Temmuz'u da yaşadık. Fakat milletimiz o hainlere öyle bir tokat vurdu ki bundan sonra da asla böyle bir şey yaşamayacağız inşallah.
Selamlıyor.
Siyasi ilçe başkanları da günün önemi hakkında konuşma gerçekleştirdi.
15 Temmuz destanının 7. yıl dönümündeyiz. Milletlerin tarihlerinde çok önemli dönem noktaları oluyor. Bir Çanakkale Savaşı, bir Kurtuluş Savaşı, bir Malazgirt Savaşı gibi 15 Temmuz'da bu tarihlerden birisi. Allah'a şükürler olsun ki bizim milletimiz vatanı, bayrağı, dini, imanı, ezanı söz konusu olduğunda gözünü kırpmadan şehadet şerbetini içmeye hazır gençlerden oluşuyor. Böyle bir milletin mensubu olmaktan hepimiz ne kadar gurur duysak azdır.
Darbelerin ülkemize ve milletimize yarar sağlamadığını hep birlikte tarih şahit olmuşuzdur. 15 Temmuz akşamı FETÖ'cülerin, sureti haktan görünenlerin bu milletin seçilmiş iradesine katliam girişimlerini asla unutmadık, unutmayacağız.
Ön Asya'nın en büyük ordusunu beslediğimiz bu topraklarda ruhları üniformalı bir millet olarak devletimizi hiçbir şer organizasyonuna yar etmeyiz. Kurtuluş Savaşı'nda evladını koruyan örtüyü ıslanıp bozulmasın diye top mermisini örten, ağır kır şartlarında evladıyla birlikte donarak şehit olan Şerife Bacı'nın fedakarlığı asil Türk milletinin kanına işlemiş, aynı cesaret ve özveri örneği 15 Temmuz gecesi hain darbe girişimine karşı göstermiştir. 15 Temmuz'da devletimizin ve milletimizin icarecilere verdiği mesaj budur. Biz ruhları üniformalı bir milletiz.